Amerika ile Almanya arasında bir telefon dinleme krizi var. Almanya, Amerika'nın telefonlarını dinlediği, daha doğrusu Başbakan Angela Merkel'in telefonlarını dinlediğini iddia ediyor. İşte bu dinleme kriziyle ilgili Beyaz Saray basın sözcüsü Jay Carney'den bir açıklama geldi. Bugün Carney, Obama'nın Merkel'le görüştüğünü ve telefonların dinlenmediği teminatını verdiğini söyledi. Almanya Başbakanı Angela Merkel'in telefonlarını dinlediği iddiası ile ilgili Beyaz Saray basın sözcüsü Jay Carney açıklama yaptı. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamada Amerikan Başkanı Barack Obama'nın Almanya Başbakanı Angela Merkel'le telefonda görüştüğü ve Merkel'in telefonlarının dinlenmediğinin teminatını verdiği ifade edildi. Almanya Başbakanı Angela Merkel'in sözcüsü, Amerika'nın Merkel'i dinlediğine dair Alman hükümetinin elinde bilgi bulunduğunu söylemişti.